Merhabalar hanımlar, çok sevilen Zeynep tuniğimizde bu sezonda sizlerleyiz. Ürünümüz birinci sınıf şelalebin kumaştan üretilmiştir. Ön kısmımızda düğme detaylarımız, bağcık detayımız mevcuttur. Kol ağızlarımız lastiklidir. Tuniğimizin ön boyu 100 santim, arka boyu 110 santimdir. Dilerseniz ürünümüzü pantolonuyla beraber takım olarak da tercih edebilirsiniz. Pantolonumuz birinci sınıf şelalebin kumaştan üretilmiştir. Boy uzunluğu 100 santimdir. Ürünümüz birbirinden güzel renkleri ve büyük bedenleriyle birlikte satıştadır. Sipariş ve bilgi için bizlere WhatsApp veya DM üzerinden ulaşabilirsiniz.